Karanlığa söveceğine bir mum yak. Derin olan kuyu değil, kısa olan iptir. Sevdiğiniz işi yapın. Böylece hayatınız boyunca çalışmak zorunda kalmazsınız. İnsanlar sahip olduklarını küçümser, sahip olmadıklarını önemser. Ya bir yol bulun, ya bir yol açın ya da yoldan çekilin. Yolunu değiştirmeden devam ettiğin sürece ne kadar yavaş gittiğin önemi yoktur. Bilen kişiyle dost ol çünkü seni aydınlatır. Bilgisiz kişiyle dost ol çünkü sen onu aydınlatırsın. Bilmediğini bilmeyenlerden hemen uzaklaş çünkü onlar aptaldır, seni de aptallaştırır. Bir kişiye iyilik yapmak istiyorsan ona balık verme, balık tutmayı öğret. Hiç ayakkabım yok diye üzülürdüm, ta ki ayakları olmayan bir adam görene kadar. Hiç kimse başarı merdivenini elleri cebinde tırmanmamıştır. En büyük savaşçı kendini fethedebilendir. Hiç hedef almadan ok atan insan bile elbet bir şeyleri tutturur. Uzağa düşünmeyen adam acıyı yanı başında bulur. Amaçsızca ilerlemektense olduğunuz yerde kalın. Marifet hiç düşmemek değil, her düştüğünde kalkabilmektir. Başağın iyi yetişmesine engel, zararlı otlar değil, çiftçinin ihmalidir. Bir kelime kararını, bir duygu hayatını, bir insan seni değiştirebilir. Üst insan kararlıdır ama sabit fikirli değildir. Sadece en aptallar ve en bilgeler asla değişmez. Üç büyük tehlike: akıllı insanların duygusuz oluşu, duygulu insanların etkisiz oluşu ve etkili insanların akılsız oluşu. Eş seçme kitap seçmeye benzer. İyi tasarlanmış bir kapak ve cilt ilginizi çekebilir. Ama içeriği sağlam olmadıkça sonunu getirmek zordur. Bilge adam insanları da kelimelerini de boşa harcamaz. Yaşamın ne olduğunu tam olarak anlayamadık. Ölümü nasıl anlayalım? Devletlerin refahı parayla değil adaletle ölçülür. En büyük hata hatalarımızdan ders çıkarmamaktır. Küçükler ot gibidir, büyükleri ise rüzgar. Rüzgar ne yöne eserse otlar o yöne eğilir.
Bir yıllık hayal kuruyorsanız kendinize bir tohum ekin. 10 yıllıksa eğer hayalleriniz bir ağaç dikin. Fakat yüzyılları aşmaksa hayalleriniz insanlara bir şeyler öğretin. Sürekli yeni şeyler öğrenmek ve bunları uygulamak bence mutlulukların en güzeli budur. Değersiz soruları cevaplamayın. Değersiz cevap verenlere ise hiçbir şey sormayın. Kelimeler anlamlarını yitirdiğinde insanlar da özgürlüğünü yitirir. İntikam yolculuğuna çıkmadan önce iki mezar kazın. Biri kendiniz için olsun. Bir insandan herkes nefret ediyorsa ortada sorgulanması gereken bir durum vardır. Bir insanı herkes seviyorsa durum daha da şüphelidir. En güzel şeylerin bile fazlası acıya sebep olur. 4 çeşit kötülük vardır bana göre. Şöhret için duyulan arzu, başkalarının emeğinden yararlanma, tavsiyelere rağmen hatalarını görmezden gelme ve uyarılara rağmen fikrinden asla şaşmama. 3 şekilde öğrenebiliriz bilgeliği. Düşünerek bu en asil yoldur. Taklit ederek bu en kolay yoldur. Son olarak ise yaşayarak öğrenebiliriz bilgeliği ki bu en acı yoldur. Etraflıca çalış, doğru bir şekilde araştır, dikkatlice düşün, düşündüklerini gözden geçir, ciddi ve samimi bir şekilde uygula. Nasıl ki elmas yontulmadan mükemmelleşmezse insan da acı çekmeden olgunlaşamaz. Hayatta üç şeyi düşün: kırmadan önce bir kalbi, çarpmadan önce bir kapıyı ve bitirmeden önce son sözünü. Aşk dört nala giden at gibidir. Ne dizginden anlar ne söz dinler. Akıllı insan kimseyle yarışmaz. Böylece kimse onunla yarışamaz. Az konuşmaktan pek az, çok konuşmaktan sık sık pişman olunur. Öğretmek, iki kere öğrenmek demektir. Mutlaka okumaya zaman ayırmalısınız. Yoksa tercih edilmiş bir cahillikle baş başa kalırsınız. Bir elmasın lekelerini bile silerek çıkarabilirsiniz. Ancak söylenen kötü sözleri asla geri alamazsınız.